Türk vatandaşlarını çok yakından ilgilendiren bir haberimiz var saygıdeğer izleyicilerimiz. Biliyorsunuz Eylül ayında Volkswagen bir açıklama yaptı. Münih'teki M A N kamyon fabrikası, otobüs ve kamyon fabrikasının değerli izleyicilerimiz kapanacağını söyledi. Bu fabrikada Almanya'da yaklaşık toplamda yedi bin kişi burada saygıdeğer izleyicilerimiz ekmek yiyor. Arasında bizim vatandaşlarımız da mevcut. Bu karara karşı protestolar yapılıyor. Türk grupları da bu protestolara katılıyor. Şöyle bir haber geldi değerli izleyicilerimiz. Almanya'daki bu fabrikanın Türkiye'ye taşınacağı yönünde bir haber. Çok büyük bir ihtimalle önümüzdeki günlerde bu fabrika Türkiye'ye gelecek. Yine şöyle bir durum söz konusu değerli izleyicilerimiz. Almanya'da bu fabrikada çalışanlara Türkiye'de ayrıcalık sunulacak, şartları iyileştirilecek ve çalışmak için oraya yıllar önce göç etmiş olanlar bu sefer bu fabrika Türkiye'ye kurulduğunda Türkiye'ye göç edecekler saygıdeğer izleyicilerimiz. Yine önemli bir haber olduğunu düşünüyorum. Bu konu önemli. Ee, aynı zamanda diğer bir önemli, e, bu Volkswagen'le ilgili önemli bir diğer konu da Avusturya'da M A N fabrikasında iki bin üç yüz kişi işsiz kalacak. Bu fabrikanın da Polonya'ya taşınması gibi bir durum söz konusu. Bunu da sizlerle paylaşalım saygıdeğer izleyicilerimiz. Biliyorsunuz Almanya'da, Münih'te, Avusturya'da da Steyr kentinde bu fabrikalar, bunlar e, ekonomik nedenlerden dolayı karlılığı arttırmak için kapanma kararı aldı. Toplamda iki milyar euro şirketin bütçesine katkı sunacağı iddia ediliyor saygıdeğer izleyicilerimiz. Avusturya demişken bugün Avusturya'da, Avusturya Viyana'da seçim yapıldı. yetmiş bin vatandaşımız seçme ve seçilme hakkına sahip. Viyana'da toplamda bir nokta otuz altı milyon kişi oy kullandı. Burada S P Ö açık ara önde gidiyor, kazandı diyebiliriz. Ee, buradaki seçmenlerin yüzde yedisini Türkiye Cumhuriyeti, yani Türkler oluşturuyor, soydaşlarımız, kardeşlerimiz oluşturuyorlar. Ciddi bir rakam, çok ciddi oranda da katılım oldu. Yani o bölgede, Viyana'da siyasi olarak da bizim mutlaka söz sahibi olmamız gerekiyor. Şehir parlamentosuna ve yirmi üç bölge konseyine de seçil, e, seç, seçilecek olan kişiler gidecek değerli izleyicilerimiz. Toplamda üç yüz bin civarında vatandaşımız Avusturya'da ikamet ediyor, yaşıyor. Yani ikinci vatanı da oldu diyebiliriz. Ne kadar çok vatandaşımız bu tarz e, olaylara, yani seçimlere katılır, aday olursa biz de mutlu oluyoruz değerli izleyicilerimiz. Şimdi Viyana'da çok ilginç bir gösteri yapıldı.
Şimdi Viyana ilginç bir yer, kozmopolit bir yer. Dünyanın dört bir yanından göçmenlerin geldiği bir yer. Türkler herhangi bir demokratik, demokratik hakkını kullanmak istediğinde gösteri, yürüyüşe izin verilmiyor. Genelde durum bu. Ama Ermeni Apostolik Kilisesi Viyana'da miting yaptı bugün. Türkiye aleyhine sloganlar attılar. Evet. Niçin? Türkiye Azerbaycan'a neden yardım ediyor diye Ermeniler yaptı ya bu mitingi. Azerbaycan'la Türkiye'yi protesto ettiler. Pankartlar açtılar. Sloganlar attılar. Dövizler açtılar. Gelinen noktada Türkiye'yi karaladılar. Kalabalığın içinde de papaz vardı. Bu işi organize eden Ermeni Apostolik Kilisesi cemaati. Bak bak. Türkiye'nin aleyhine protestoları yaptırdılar. Niye? Siz Ermenistan'ın e, şey yapıyorsunuz. Niye Ermenistan'la savaşıyorsunuz diye. Ermeniler otuz yıldır Dağlık Karabağ işgal ederken neredeydiniz? Hocalı katliamını yaparken neredeydiniz? Uzağa gitmeye gerek yok. Bu gece, dün gece Azerbaycan'ın ikinci büyük kenti olan Gence'ye roket atıldı. Onlarca Azeri, çoluk çocuk evinde gece yatarken hayatını kaybetti. Kimsenin sesi çıkmıyor ama Viyana'da değerli izleyicilerimiz Ermeni Kilisesi cemaatine Türkiye aleyhine, Azerbaycan aleyhine gösteri yapmasına izin veriliyor. Demokrasi bunun neresinde kardeşim? Demokrasi bunun neresinde? Ben size soruyorum. Her yerde iki yüzlülük var. Almanya'daki polis şiddetini az önce anlattım. Polis geliyor değerli izleyicilerimiz. Ne yapıyor? Tunuslu kırk yedi yaşındaki vatandaşı yangın çıkmış. O görüntüleri bir daha verelim arkadaşlar. Arkada oynasın. Adamı tutmuşlar, vuruyor yumrukluyor, vuruyor yumrukluyor. Almanya'da yapılan bu olayla Viyana'da yapılan bu olay arasında hiçbir fark yok. Demokrasi, insan hakları diyorlar, diyorlar, her şey sözde. Türkiye aleyhine protesto yaptırıyorlar. Söylemediklerini bırakmıyorlar bu alçaklar. İzin veriliyor ama bizim vatandaşlarımız orada demokrasi kuralları içerisinde, kanunlar çerçevesinde bir yürüyüş yapmak istediğinde izin yok. Ama Ermeni Apostolik Kilisesi cemaatine var. Böyle bir şey olur mu? Bu kabul edilebilir mi? Bizim vatandaşlarımız da o ülkenin vatandaşları. Niye vatandaşların arasında ayrım yapıyorsun? Ey Avusturya, ey Viyana. Kuyruk acısı var biliyoruz. Viyana'nın kapılarına kadar geldik. Bunları biliyoruz. Konuşmaya gerek yok.
Korkuyorlar kardeşim, bizden korkuyorlar bunlar. Bunlar ne istiyorlar biliyor musunuz? Otur dediğinde oturacak, kalk dediğinde kalkacak insanlar, ülkeler istiyorlar. Bunlar alışmışlar dünyanın dört bir yanında Afrika'yı, orayı, burayı sömürmeyi, oraların yeraltı kaynaklarını almayı. Türkiye'ye şimdi hiçbir şey yapamıyorlar. Ondan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının da o Afrika'dan oraya göç edenler gibi olmadığını biliyorlar. Bulgarlar gibi olmadığını biliyorlar. Romenler gibi olmadığını biliyorlar. Türkler kendi özgürlüğüne düşkün. Bunları biliyorlar. Türkiye aleyhine bir yürüyüş yapıyorlar. Miting yapıyorlar. Türkiye aleyhine sloganlar atıyorlar. Bir tane Avusturya polisi Viyana'da bir tane görevli kalkıp hiçbir şey söylemiyor. Bizim Cumhurbaşkanımıza söylemediklerini bırakmıyorlar. Azerbaycan Devlet Başkanı Sayın Aliyev'e söylemediklerini bırakmıyorlar. Çıkıp bir tane adam da itiraz etmiyor. Lafa gelince demokrasi var. Lafa gelince şu var bu var. Bunların hepsi arkadaş sözde. Ermeni cemaatiymiş. Tamam, bir şey demiyoruz cemaatlere de. Yani gidin dininizi yaşayın. Biz asla bir şey söylemiyoruz. Bütün dinlere eşit saygımız sonsuz. Ama Papaz Efendi gidip Türkiye aleyhine, Sayın Cumhurbaşkanımız aleyhine slogan atarsa kusura bakmayın. Bu işte siyaset falan yok. A partisi B partisini konuşmuyorum ben. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sayın Cumhurbaşkanı yönetiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyor. İster beğeniriz, ister beğenmeyiz. Bu başka bir şey. Devletimizin başı. Ama Viyana ne yapıyor? Slogan attırıyor. Ne hakkınız var kardeşim size? İyi, biz de İstanbul Meydanı'nda Avusturya aleyhine bir gösteri yapalım. Olacak iş mi?